Merhabalar, Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere yeni bir ürün. SEUS T T beş yüz. SEUS efsanesinin yeni bir versiyonu ama ilk başlayanlar için amatör bir cihazdır. Normal cihazımız üç programlı altın, gümüş, boşluk, e, boşluk bulma özelliğine sahip. Çift antenli, dokuz voltluk pille çalışıyor. Mineral kalibrasyonludur. E, beş yüz metre mesafede tarama yapıyor. beş metre derinliğe iner. E, cihazımızın Türkçe kullanma kılavuzu, iki sene servis garantili. Her şey mevcuttur. Bu ürünü N on bir mağazamızdan artı Hedef Dedektör bünyemizde telefon numaralarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, cep numaramız da sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. E, Taner benim ismim. P T T Kargo ile gönderme imkanımız var. Postacı getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Bu ürünü yeni bir kampanya, yeni bir ürün olduğu için bu ürünü e, şu anki fiyatı bin yedi yüz elli T L, kargo masrafı her şey dahil gönderme imkanımız mevcuttur. Cihaz SEUS efsanesinin normal en son versiyonudur. Çift antenli, normal cebe falan takılabilir, yani portatif, dokuz voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor. Antenlerden derinlik tespitini alabiliyorsunuz, kaç metrede olduğunu. Yani daha önce anlattıklarım gibi antenler kapalıyken derinlik bir metre. Gömünün üzerine geldi, cihaz yavaş dönerse anteni bir boğum ileri alıyorsunuz, iki anteni. Normal derinlik oluyor iki metre. Şayet iki metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü iki metrede. Bu şekilde tutma. Portatif, yani normal şeyinden çıkartın, ceketin cebinize koyun. Cihazın kullanma kılavuzu, servis garantisi, sabah dokuz akşam sekiz telefonlarım açık. Şöyle bir portatif bir çantası var mevcut. Ürünü N on bir mağazamızdan da satın alabilirsiniz. Telefonla bizi arıyorsunuz. Bizden de gönderme imkanımız var. Cihazın normal üç, iki tane düğmesi var. Bir on off düğmesi. Normal cihazın e, altın modu, gümüş, altın, gümüş, boşluk. Yani üç tane programım var cihazın. Hedef Dedektör biliyorsunuz Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç Karaköy e, Elektronikçiler Çarşısı'ndayız. Biz Galata Kulesi'ne çıkan yokuşun başındayız. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarımız açık. Takıldığınız bir şey olursa alo diyebilirsiniz. Zaten A'dan Z'ye cihazın Türkçe kullanma kılavuzunun hepsi yazıyor. Bir şey olursa da bize alo diyebilirsiniz. İyi günler diliyorum.